Bodrum'un son süngercisi olarak bilinen ve Aksona Mehmet ismiyle tanınan Mehmet Baş'ın Aksona Mankorna isimli teknesi yedi aylık bakımın ardından törenle denize indirildi. Bakım çalışmalarına ünlü komedyen Ata Demirer'in de destek verdiği tekne, Türk sanat müziği ezgileriyle denize döndü. Yalı Çiftlik Mahallesi'ndeki bir tersanede on altı Kasım'da karaya çekilen, denizde vurgun yiyen süngercileri kurtardığı için Aksona lakabıyla tanınan Mehmet Baş'ın Aksona Mankorna isimli Tirhandil teknesinin bakımı tamamlandı. Baş'ın on dokuz yıl sonra genel bakım için tersaneye çektiği ve ünlü komedyen Ata Demirer'in zımpara yapıp macun çektiği teknenin denize indirilmesi için tören düzenlendi. Mehmet Baş'ın arkadaşlarının ve yakınlarının katıldığı törende tekne Türk sanat müziği ezgileriyle denize indirildi. Baş, yirmi beş Haziran bin dokuz yüz doksan sekizde yapılan teknenin bakım yapılması gerektiğini belirterek on dokuz yıl sonra kapsamlı bir bakım yapılması gerekiyordu. Birçok şey yenilendi, ilk günkü gibi oldu. Ata Demirer de sağ olsun benimle birlikte gelip bakım çalışmalarına da destek oldu dedi.
Büyük bakım yapmam gerekiyordu. Altını bütün açtım, boyalarını, her şeyini, içinden tut altına her şeyini yeniledim, değiştirdim. Şu anda sıfır oldu tekne. Şu anda denize kavuşuyorum. Bir deniz adamının denize olan hasreti, özlemi şu an sona eriyor.
Aksona Mehmet'in dümenin başına geçtiği tekne korna sesleri ve Türk sanat müziği ezgileriyle tekne denize indi, Bodrum limanına doğru Yalı Çiftlik'ten denize açıldı.